Hoş geldin. Şimdi uykuya hazırlık için kendine rahat bir yer seç. Yatağına uzanabilir, ışıkları kısabilir ve huzurlu bir ortam yaratabilirsin kendine. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve verirken bütün günün ağırlığının yavaşça senden uzaklaştığını hisset. Bugün olan her şey geride kaldı. Artık hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece dinlenmek ve uykuya hazırlanmak için buradasın. Şimdi dikkatini ayak parmaklarına getir. Onların gevşemesine izin ver. Bacakların ağırlaşıyor. Kalçaların yatağa daha da gömülüyor. Nefesin sakin, yavaş ve ritmik. Her nefeste biraz daha gevşiyorsun. Karnın ve göğsün yumuşuyor. Omuzların düşüyor, rahatlıyor. Kolların, ellerin ve parmakların gevşiyor. Şimdi boynuna ve çenene odaklan. Oradaki gerginliğin eridiğini hayal et. Dudakların, yanakların, göz kapakların yumuşuyor. Alnın pürüzsüzleşiyor. Tüm bedenin derin bir rahatlık içinde. Sanki ılık bir huzur dalgası başından ayaklarına doğru yayılıyor. Şimdi hayalinde kendini güvenli bir yerde canlandır. Belki bir sahil kenarında, belki sessiz bir ormanda, belki de yıldızların altında bir gökyüzü. Orası senin huzur alanın. Bu alanda zaman yavaşlıyor, zihnin sessizleşiyor ve bedenin uykuya davet ediliyor.
Her nefeste göz kapakların biraz daha ağırlaşıyor. Her nefeste zihnin biraz daha dinginleşiyor. Her nefeste uykuya bir adım daha yaklaşıyorsun. Şimdi içinden kendine fısılda. Artık dinlenmeye hazırım. Bedenim huzurla uykuya teslim oluyor. Derin bir nefes al ve verirken tüm ağırlığını yatağa bırak. Hazır olduğunda kendini tatlı bir uykuya bırakabilirsin. Huzur seninle olsun.